Kimyasal maddeye gerek kalmadan e, gölet içerisindeki e, yayıcı disk olsun, e, yapay materyaller olsun, onun, onun aracılığıyla kendi kendini besleyen, kendi kendini temizleyen bir gölettir. Bu düşünce mevcut havuzumuzdaki e, membranın, zemin membranının e, çürümesiyle veya güneşe maruz kalmasından dolayı su sızdırması ve yosun tutmasından dolayı bir bakıma ihtiyaç duyulmuştu. Ee, bunun değiştirilmesinden ziyade önümüzde örnekler falan vardı, görseller vardı. Bunun üzerinden bu şekilde yapay bir göleti ve kendi kendini temizleyen, herhangi bir maliyet gerektirmeden e, yapay gölet konusunda yoğunlaştık. Ve kimyasala gerek duymadan içindeki materyaller olsun, kendi kendine temizleyen bir e, ekosistem oluşacağından dolayı e, ekonomi açıdan daha uygun. Kendi kendine temizliyor sonuçta. E, sağlık açısından da şöyle, e, görsel olarak çok temiz ve berrak bir su ve e, su, ışı, su sesi, huzur, bitkiler, e, balık da yaşayabilir burada uzun bir süre. E, onlara göre insanların hani çevresinde böyle bir gölet etrafında oturup huzur bulması bizim için iyi bir sonuç olur diye düşündük. Biz bitirdikten sonra e, Park Bahçeler Daire Başkanlığı'na teslim ediyoruz. E, dolgu alanımızda bitkisel toprak var. Orada bitkilendirmeyi Park Bahçeler Daire Başkanlığı yapacak. Akabinde aydınlatmalar zaten projenin içerisinde var. Çok şık ve güzel bir sonuç bekliyoruz.
Biyolojik gölet normal e, havuz sisteminin, klorlu havuz sisteminin e, aksine e, biyolojik materyaller aracılığıyla, biyolojik materyaller kullan, kullanılarak e, çalışan bir sistem. E, Bu sistem e, sadece hani çevreci olmasının dışında maliyetleri de klor kullanım, daha doğrusu kimyasal kullanılmadığı için e, maliyetleri de büyük ölçüde düşürüyor. Ortak olarak normal yine pompa, basma sistemleri, vakum sistemleri kullanılacak. Bunun dışında e, altı yüz metrekarelik burada altı yüz metrekarelik bir e, biyolojik arıtma materyali, biyolojik arıtma e, bölümümüz var. Orada e, bulunan materyaller aracılığıyla e, arıtım gerçekleşecek. Oradan e, havuza yayılacak. Yani gölet bu şekilde çalışacak. Çevreci e, bir sistem olacak. E, herhangi bir kimyasal kullanılmadığı için.
Bunlar çok güzel akvaryum.